Ya, yavaş be. Yavaş be. Aa, babası ne çekiyormuş babası be ya. Hadi gidelim. Hadi.
Gibi.
Gez burada, gez biraz, gez.
Gibi.
Gel içeriye girelim hadi. Geminin içine gezelim gel. Hadi gel. Dur bakalım.
Gemiyi gör.
Beğendin mi?
Nerede gemi? <laughs> Gemi her yeri çekiyor.
Gibi.
E gemi işte bu.
Gibi. Gibi.
Başka bir yere geldim sana.
Gibi.
Gemi ya bu.
Bak buradan bakalım, denize bakalım bak.
Gel.
Gemideyiz şu anda.
Evet abi, Çanakkale.
Hadi gel. Hadi gel, gemiye geçmek istiyor çocuk hadi.
Gidelim burada.
Hadi bakalım orada gemi var mıymış hadi.
Evet abi, Çanakkale asla alırız zaman. Ağır sorun oluyor. Ayağını bak geçişine dikkat et.
Hiç yakalan
Güzel oldu.
Bilmiyorum böyle şey.
Geminin camisi.
Pardon.
Orada yok. Gibi. Yukarıda gibi. Yok.
Gemideyiz işte.
Buranın gemi olduğunu algılayamıyor.
Yok.
Bak. Biraz sonra gidecek, kapıyı açma açma kilitli.
Aç aç.
Gibi. Gibi.
Soğuk ama dışarı.
Gibi.
İmdat!
Kafalı.
Geminin içi burası bak.
Kafalarını takın biraz gezinsin.
Gel bakalım neler varmış burada hadi. Nasıl gemi bu böyle gel. Allah Allah. Asansör bile varmış KUZEY. Asansör varmış.
Gidelim.
Akşam Özlem'in evinden giderken tut burada asansöre bineceğiz.
Ay.
Gel gel bakalım burada denize bakalım gemiden gel. Gel koltuklara oturalım bakalım gel. Gel. Hadi.
Heh, marketi keşfettik.
Ne varmış burada?
Bir tane. Acı.
Onlar acı.
Bunlar da acı.
Onlar da acı.
Hadi de acı. Bak bu çok güzel.
Yiyelim mi onu?
Yiyecek misin?
Bunu mu yiyelim mi bunu?
Yiyelim.
Parasını ver ama para, parasını ver sahibine.
Gel.
Hadi para verelim. Hadi amcaya para verelim.
Bana
Para ne demek ya?
<laughs> Para da neymiş?
bir şey.
Ha?
Parayla, parayla satılıyor onlar. Parasız alırsan kızarlar.
Sade alalım.
Gibi.
Ne?
Ketçaplıydı o da. Para. Cüzdanım arabada.
Gel dışarı çıkalım.
Ha?
Benimki de arabada.
Anne para var mı yanında?
Gibi. Burada gibi.
Hadi para.
Burada gibi dedim.
Ha var mıymış?
Tamam, unuttu zaten onu.
Burada gibi.
Unuttu zaten, unuttu.
Burada gibi.
Gemiye gitmek istiyor çocuk.
Hadi dışarı çıkalım.
Bir gemi bulun çocuğa.
Burada gibi gibi.
Azıcık dışarı çıkarız adam.
Gibi.
Burada gemi.
Burada.
Hadi gel, gel gemi bulalım.
Dışarıda.
Hadi
Hadi gel
Gel.
dışarı çıkalım.
dışarıya çıkıp gemiyi bulalım hadi. Hadi.
Kapı burada KUZEY.
Kapı burada.
Kapı açılmıyor.
Kapı burada.
Burada.
Açma sen.
Dışarıya doğru.
Arkadaş.
Yavaş düşme.
Heh, gel bu tarafa gidelim. Bak bu taraftan gidelim.
İçeriye girince gemiden çıktık sandım çocuk.
Merdivenden. Ama merdivenden düşme. Ben böyle
Şapkasını takalım mı onun?
Arabamıza bak, arabamız orada.
Şapkayı takayım.
Bak arabamız orada, o da gemiye binmiş. Köprüyü de çek.
Bak bu gemi. Bu bir gemi.
Kuşlara bakın, gelin, kuşlar var burada, gelin.
KUZEY kuşlara bak, gel gel gemiye binmiş. Kuşlar da bak. Gel buraya.
Aa, aa KUZEY baksana.
Kuşlara bakalım gel. Bu taraftan, bu taraftan. Bak karşıda kuşlar var. Bak kuşlar.
Anlayamadım.
Kuşlara gidelim de kuşları sevelim hadi bak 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 kuşlar. Bak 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 martılar binmiş gemiye.
Aa simit atsanıza biraz havada kapıyorlar.
Gel mama verelim onlara.
Hadi gel kuşlara mama ver.
Gel kuşlara mama verelim. Gel kuşlara mama verelim mi?
Yere atın bak nasıl kapıyorlar.
Bak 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 gel mama ver. Al sen kuşlara mama ver hadi. Bak kaçtılar ki.
Gelirler.
Merdivene dikkat et. Dur bunları atalım. Bak bak KUZEY. Bak şimdi bunları atalım bak. Bak. Bir kapamamışız.
Ben korkma. Yo bak attı ya. Hadi at, at yere at.
Üstümüze sıçacak ha, bak kaptı.
Anne merdivenden
KUZEY, KUZEY düşersin bu tarafa. Bu tarafa gel, düşme, düş, düşersin bu yana. Bak. <laughs> Tepemize sıçacak. Gel atalım bak.
Gene. Atsana kuşlara Cem.
Bak bak KUZEY, bak ben atacağım şimdi. KUZEY de atıyor. Tamam. Bak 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 seyret bak şimdi. Hoppa yakaladım. Senin yiyeceklerini kuşlara atmasın. <laughs> Gene atalım. Hadi gene atalım. Bak KUZEY seyret bak bak. Hoppa. Fotoğrafını çekelim.
Aa çekeyim dur. Martı besliyorlar bak.
Bak seyret bak. Hoppa. Bir daha. Bak bir daha atalım bak. Hoppa.
Kuzey'in kafasını bu tarafa döndürüp atın.
Ha?
Bu tarafa gel, Kuzey'in kafası bize doğru baksın.
Kuzey'in kafası
Bana doğru baksın KUZEY.
götünü gör. Bak. Bak şimdi atacağız. Hoppa.
Bu yapıyor baba.
Ay götüne düşmüş ya.
Gene atalım.
Hadi yine atın. KUZEY'i bana baktır. O tarafa al Kuzey'i. Geri al geri, oraya al Kuzey'i ileri.
Buradan at.
Duygu'nun yanına.
KUZEY gel gel. KUZEY gel.
Duygu'nun yanına.
Bak atacağız gene gel.
Duygu'nun yanına al Kuzey'i.
Gel. Bak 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 oradan alacak. Bu yana bak. Bu yana bak.
Anneciğim, Duygu'yu Kuzey'in yanına al.
Bak.
Anne, Duygu'yu Kuzey'in yanına.
Hı.
Kuzey'i Duygu'nun yanına al. Ha, oradan. Ha, şimdi at.
Buradan bak. Bak şimdi dur orada bekle.
İşim yok.
Ne yapayım sen? Bak yakala hop.
Ay şaka gibi nasıl yaptın?
Bak bak. Gene atalım. Tamam bunu yakalayalım.